Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir video izleteceğim size. Bu videonun güzelliği şu. Hemen şunu belirteyim. Şimdi biliyorsunuz yapay zeka destekli araçlar şu an trafikte. Bunun birçok örneği var. Özellikle otomobillerde. Ama motosiklette yok. Otonom sürüş yapan motosikletler var. Kendi jiroskopu olan, dengesini sağlayan. Ama muhakeme yeteneği, karar verme yeteneği, risk alma ve bu riskten kaçınma yeteneği bizim beynimizin yapabildikleri ve kas hafızamızın bize vermiş olduğu bu nimetleri maalesef yapamıyor. Şimdi bu videoda kişi oldukça süratli giderken bir grup sürüşünde viraja göre, çıkış noktasına göre nereleri görüyor, nerelere bakıyor, göz hareketlerini, el hareketlerine ve hızına özellikle dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bakın şimdi videoyu izleyelim, sonrasında tekrar konuşacağız. Ama özellikle sizden ricam göz hareketlerine dikkat edin. Hem kaskın içerisinde hem kaskın dışında kişinin gözünün nereye baktığına dair işaret göreceksiniz. Dikkatlice bakın. Bunu yapabilecek bir yapay zeka yok. Evet, her şeyi görebilir yapay zeka, algılayabilir ama gördüğünü algılayıp ona göre hareketlenme imkanı maalesef yok. Bu sadece biz mucize insanoğluna has bir şey. Şimdi arkadaşlar burada kapalı alanda yarış motosikletleri sürücülerini eğitim alanı burası. Yurt dışında. Özel bir donanımla gördüğünüz gibi kaskın içerisine ve kaskın dışında sürücünün baktığı yeri gösteren işaretleme sistemi kullanılıyor. Bakın öndeki motosikleti geçecek. Gözünün kaç kere hareketlendiğini ve nerelere baktığına çok dikkat edin. Bakışı nereye odaklıyor çok dikkat edin. Özellikle viraj almada. Şimdi bunu yapabilen bir yapay zeka maalesef bulunmuyor. Yani bugün bir araçla bir yere gidebilirsiniz yapay zeka ile ama bir motosikletle asla ve asla gidemezsiniz. Bu videodan iki şey öğrenmemiz lazım. Birisi insanoğlunun mucizevi yapısı. Bir diğeri motosiklette özellikle virajda hızlanırken nerelere bakmamız gerektiği. Hani şu hep konuşulan bir apex noktası, viraj çıkış noktası, o noktası, bu noktası, şu noktası diye bir sürü bilimsel ve Latince terimler var ya. Bu video aslında onun tam olarak karşılığı. Hem de üstelik bir yarış motorcusunun gözünden neyi nasıl görmemiz, neyi nasıl algılamamız gerektiğini bize anlatıyor. Umarım faydalı olmuştur size de bu video. Görüşmek üzere, hoşça kalın.